Arkadaşlar merhaba. Bugün size regras tarlasından kısa bir video yapmak istedim. Geçtiğimiz günlerde regraslarımızın harman yapılışını, biçilişini sizlerle YouTube kanalımdaki diğer videolarda sizlerle paylaşmıştım hatırlıyorsanız. Arkadaşlar şimdi geçen yıl Eylül ayında ektiğimiz regrası ilk biçim olarak Kasım'ın sonunda sılaj olarak yapmıştık hatırlıyorsanız. Nisan ayının başında ortalarında ikinci sılajımızı yaptık. Ondan sonra da e, tekrardan Haziran'ın başında da üçüncü biçim olarak kuru balyaya, balyaya bırakmıştık. Mevsim normallerinin dışında gelişen yağmurlar sebebiyle e, bir on beş günlük gecikmemiz söz konusu oldu. Ama elhamdülillah e, regraslarımızın üçüncü biçimini de kuru ot olarak balyalama yaptık arkadaşlar. O dönemde, yani bu balyalama döneminde ben rahatsızlığımdan dolayı tarlalarda olamadığım için sizlere çekim yapamadım. Ama e, üçüncü biçimde, üçüncü biçimde tarlalarımızdan otuz kilo ağırlığa sahip olan on beş balye ot alabildik arkadaşlar. otuz kilo ağırlığa sahip on beş balye kuru ot alabildik bir dönüme arkadaşlar. Şimdi e, dediğim gibi yağmurlardan dolayı bir on beş günlük gecikme söz konusu oldu ve bugün yeniden tarlalarımızda ikinci ürün, yazlık ikinci ürün hazırlıklarımıza başladık arkadaşlar. Gene bizim ihtiyacımız olan şey çiftliğimizde hayvanlarımıza en kaliteli e, ve en çok ihtiyacımız olan şey ot olduğu için yeniden yazlık ürün olarak da şimdi yaz otu e, ekiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bunun tarla hazırlığını size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi traktörümüzün arkasında goble takılı. Pullukla derin derin sürüm yapmamıza, pulluktan sonra işte ızgara, diskoro, osu busu bir sürü işlem yapmamıza gerek yok arkadaşlar ot ekimimizde. Tarlayı sadece yüzeysel olarak bu şekilde karaladıktan sonra bunun bir de bu birkaç kat yapılacak. Bir dikey olarak goble çekilecek. Bir de yatay olarak tarlaya goble çekilecek. Bu toprak daha da incelmiş olacak bunun sayesinde. Ondan sonra sadece merdane yardımıyla bu kabarttığımız toprağı tekrardan bastıracağız ve tohum yatağını hazırlamış olacağız.
Ardından tohumumuzu ve gübremizi tarlamıza saçacağız. Ondan sonra da tekrar ikinci kat merdanemizi çekip tarlamızın ilk suyu, suyunu vereceğiz. İlk sulamada arkadaşlar mutlak suretle yağmurlama sulama sistemi kurmamız gerekiyor. İlk sulamada herkesin toprağının yapısına göre e, bazı bölgelerde bir saat olabilir, bazı bölgelerde iki saat olabilir. Mesela bizim buradaki toprak yapımıza göre bizim bir saat sulama yapmamız bize yeterli oluyor. Bir saatin üstünde yaptığımız sulamalarda tarlada göllenme oluşuyor. Yani su birikintileri oluşuyor. Bunu da bu bizim istemediğimiz bir durum. İlk sulamada bir saat maksimum göllenme olmaksızın e, sulamamızı yapıyoruz ve bırakıyoruz. Ardından bir hafta sonra tekrar bir bir saat sulamamızı yapıyoruz, bırakıyoruz. Ondan sonra zaten onuncu gün, onuncu gün tohumda çimlenme oluşuyor ve tohum kendisini bize gösteriyor arkadaşlar. Bunun akabinde de, bunun akabinde de e, şöyle on santim yüksekliğe ulaştıktan sonra yaz otumuza dönüme on beş kilogram denk gelecek şekilde üre gübremizi atıyoruz. Yeniden sulamamızı yapıyoruz ve aşağı yukarı iki sulamayla pardon üç sulama ile üç sulama ile otumuzu biçime getirmiş oluruz arkadaşlar. Yaz otu çok hızlı kuruyan bir ottur regrasa nazaran. O daha ince yapraklıdır. Ee, çok hızlı kuruyan bir ot olduğu için yaz döneminde biçip iki gün içerisinde tarladan kuru balya olarak kaldırabiliriz. Yaz otunun da gelişimini sizlerle önümüzdeki günlerde paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz tarlamız e, aşağı yukarı altı dönüm büyüklüğünde. Bu tarlamızda gördüğünüz gibi sadece goble marifetiyle toprağı bu kadar karalamamız yeterli. Toprağı böyle derin derin sürmenize, pullukla devirmenize, kaldırmanıza, bir sürü işlem yapmanıza hiç gerek yok arkadaşlar. Toprağı bu kadar karaladıktan sonra merdane yardımıyla tohum yatağını bastırıyorsunuz. Tohumunuzu saçıyorsunuz. Bir kat daha merdane çekiyorsunuz. İşlem tamam arkadaşlar. Bir sürü takım, taklavat, mazot, emek, zaman harcamanıza gerek yok.
Çok kaliteli kaba yem kaynağına bu kadar zahmetsiz bir şekilde ulaşabilirsiniz. Bakın şu anda biz üçüncü biçimi yapmış olmamıza rağmen tabi burası çiftliğimize biraz uzak bir noktada. Burada istenilseydi e, bu yerdeki otlar, kalan otlar yedirilebilirdi hayvanlara. Ya da bu yeşil otlar hayvanlara tekrardan otlatma marifetiyle bu arada yedirilebilirdi. Veya şimdi şu tohumu göstereyim size. Bakın regras tohumu yapraklarında, dalında şu anda. Şimdi bu tohumlar da goble sayesinde çok fazla derine kaçmıyor arkadaşlar. Derine kaçmadığı için aslında regrasla yaz otu aynı tarlada bir daha birlikte çıkacaklar muhtemelen. Burada en çok dikkat etmemiz gereken şey tohum, yani ot tohumu ekimlerimizde en çok dikkat etmemiz gereken şey arkadaşlar, tohumu derine kaçırmamak. Tohumu yüzeye saçmak. Maksimum ve maksimum iki santim derinliğe kaçması lazım otumuz, tohumumuzun. Daha derine kaçırılan tarlalarda parça parça çıkışlar oluyor. İşte burada e, ot çıkmış, öbür tarafta çıkmamış, öbür tarafta çıkmış, beri tarafta çıkmamış oluyor. Bu sefer de orada çok çirkin hem bir görüntü hem de emeğimiz boşa gitmiş oluyor arkadaşlar. Tohumu sadece merdaneye çektikten sonra yüzeye çekiyoruz. Üstüne bir kat daha merdane çekiyoruz ve tarlamızı bırakıyoruz. Burada bazı arkadaşlar merdaneyi sürgüyle karıştırıyorlar. Merdane kendi kendine yuvarlanan bir alet arkadaşlar. Silindir şeklinde yuvarlanıyor. Ama sürgü olarak çektiğinizde sürgü dediğimiz şey tohumu toplayıp bir kenara yığar. Bu sefer de siz ektiğiniz sanarsınız, burada hiçbir şey çıkmaz. To- tohumu alıp tekrardan götürüp başka bir yere taşırsınız tarlanın içerisinde. Bu da bizim istediğimiz bir durum değil. Ve burada hem tohum kaybı hem zaman kaybı hem de e, ekonomik kayba uğrarsınız arkadaşlar. Bu tarlanın da ya da diğer tarlalarımızın da ekilişini sizlerle yine paylaşmaya çalışacağım. E, çıkışını paylaşmaya çalışacağım. Verimliliğini paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Selametle kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.